Evet kardeşim, benim kumarım buraya kadar.
İzledim.
Reis'i seçtik, aldık. beşin üçünü verince bizim oluyor. Egomancım hoş geldin.
Aynen öyle.
Turş'cum hoş geldin. Keyifleri nasıl arkadaşlar? Umarım moraliniz yerindedir.
Hoş buldum kardeşim.
Bu oyun modunun adı neydi? Kopya İstanbul.
Kopya İstanbul'da sunucunun adı abi.
Aynen. Kopya oyun modunu oynuyoruz abi. Beşimiz de Reis'iz. Bakalım çılgın team.
Karşıda da yeni çar var anneciğim.
Oh. Şimşekleyecekler bizi dayı.
Aynen öyle.
Elektriği verecekler bize vallahi.
Ben gidiyorum beyler, pinglersiniz beni el bitince.
Tamamdır.
Tamam kardeşim. Bu normal oyun gibi mi? Kaç el bu?
Abi yok, normal oyun gibi değil ya, kısa bu. altı round mu beş round mu ne?
Ha iyi dayı. Hem ye hem yeni oyun modunda bir test etmiş oluruz.
beş olan kazanıyor yani. Yeni oyun modu değildi bu da. Hep değişiyorlar böyle işte aralarında.
Ben nereden gideyim ya? Ben B'ye doğru gideyim dayı.
Ne yapıyor bu?
A F K var ya.
Gelir ya herhalde.
Oğlan salmadı bana yanına ya. Hop gel lan buraya. Ha, var bura bay dayı. Dikkat et bak.
Bu info veriyor ya bir de. Şunun tadını bilenler.
Aldım dayı. Bir tane aldım. Oyun Pummel Park'ta kalmış. Siyah Şeytan T V'cim hoş geldin canım. Şimdi geçtik ya, hemen değiştiriyorum canım.
Bir düşman kaldı.
Lan tam vuracaktım.
Geldim dayı. Bir şey mi dedin?
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Baba bam bam baba bam bam.
Hemen değiştirelim abi. Ha tamam değiştirmişsin.
Neyi değiştirmişim?
Ben şey oyunu
Ha hallettik ya dayı. Tututun tun tututun tun. Tun tututun tun.
yumurta. Siz almışımdır o sırada benim yüz atları.
Gel. Gel vurayım ağzına gel. Gel lan.
Ben bir paket mes.
Gel lan. Orada var mı? Mid dayı, mid dikkat. Var burada bir tane de.
Hepsini vuracağım. Oğlum hepsi burada.
Heaven mı geldi lan?
Hayır hayır, Heaven yok.
Mermim yokmuş anneciğim. Hepsi bit.
Evim var ya. Aynen.
Abi ilk Şerif'in rengini değiştirdim.
Şerif'in rengini mi değiştirdin sen? <laughs>
He. Neyse iki rankta değilsin.
Aha dayı, Heaven geliyor. Gel kardeşim.
<laughs> Hepsini vurdum.
Son otuz saniye.
Tık. Ah. Tık. Ay.
Amına koyayım.
Oraya bak oraya.
Yerleştirildi.
Solun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Direkt H S attı ya buna. Neyse bu el Vandal'a geçiyor dayı, sıkıntı yok.
Vandal. Bu ne lan, hile mi oğlum bu? Nasıl koşuyor böyle?
Başka?
Tıtıtın tıtıtın tın. Kanka yani madem Raze aldık kullanın ya şunları.
Çanta yolda.
Bu ne? <laughs> Oynayışa bak.
Kral.
Dandik paketten yumurta.
Bay bay.
Bu cross ne lan böyle? Çapraz.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Abi biz bunun adına exit frag diyoruz. Hiç helal falan deme bak. Adam üstüne koşuyor vuruyor.
Boya? Tamam.
Orası öyle canım.
Yükler? Tamam. Tren?
Abi at bakayım bir ben.
Olmaz, yerimde duramam.
Oy.
Şunun tadını bilenler bir like atsın.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Ya galibatsın lan oraya.
Senin Allah'ını severim. Ay.
Zengin vandalı diyoruz.
Aynen abi. Yan hesaptayım.
Zengin vandal.
Abo vandalım yok. Ne yapayım yan hesapta?
Aga be.
Yan hesapta da mı vandal alalım abi? Bunu mu istiyorsun?
Phantom'ı deneyeceğim ya bir ara.
Ay buraya geliyorlar.
Oraya mı? Geliyorum dayı.
Aa.
Ö- öldüm mü lan?
Ah,
Yok. Dayı açtılar şimşeği, dikkat et.
Ölmedim baba. Şimşeğin tadını bil.
ah, kızdım ama.
Heaven geldi, Heaven geldi.
Şu baba.
Ananı sikeyim.
Söndü. Ah, kızdım ama.
Ananı sikeyim, hepsi açtı.
Bu ne oğlum? Hepsi ulti. Abi, hepsi ulti açtı. Vurdun onu.
Ha
Helal.
Yerleştirildi.
yarrağımı ya.
Babanın cross'a bak ya. Yerlerde geziyor. Abi ulti falan var. Q Q var.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Düşman.
Oy!
Hat-trick.
Onu da gördüm. Altında biraz. Altında biraz. Altında. Altında.
Git. Helal lan sana abi.
Etkisiz.
Ya yami.
Ne dedim ama?
Patladı ki.
Çözdü çözdün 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 çözdün.
Helal lan.
Yapacaktı şimdi.
Helal lan Erdem sana.
Bomba dostum yolda.
Güzel dayı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Evet abi yazıyor ya mal.
Açın keselerin ağzını.
Değiştirmeden önce son tur.
Sonrası
Son tur. Taraf değiştirmeden önce son tur. Orayı bir klipleriz dayı ya. Kaç dakika? bir elli. bir kırk dokuz yazalım şuraya. dokuz. Oyun klip K. Zort.
Pıt.
Zort K. Gelin lan. Gelin lan. Aa var burada dayı, dikkat.
Aa. Şunu da bu.
Vallahi bir tık vurdum gibi de. Kaç vurdum bilmiyorum dayı.
Ha gidiyor ha.
Döneyim mi?
Evet evet gel.
Kanka midde var da. İyi dönüyorum hemen.
Ah, kızdım ama.
Abi yeter be. Baba bu ne ulti ya? Bıktık artık.
Harbiden bu ne amına koyayım ya.
Hepsi ulti açıyor. Geliyor ha oraya. Ben gelirim oraya, ben sana söyleyeyim.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Abi gel.
Aldım.
Sen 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 sen.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne oğlum?
Odin.
Çanta yolda.
Bu ne? Oynamayı bilmiyor ki.
Çanta yolda.
Baksana.
Son on saniye.
Ah, kızdım ama.
Kaç lan kaç. Lan kaç. Oha yalana bak.
<laughs>
Koşa koşa. İşte bu biz bu vuruşu yiyince zırlıyoruz abi.
Kral ya.
Taraf değiştiriliyor.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Ne? He?
Çanta yolda.
Ya şey diyor. Ya aptala bak koşa koşa oynuyor ya. Karşıdaki Neon böyle diyor.
Aynen. Bu ne amına koyayım diyor.
Ha.
Puf.
Judge al judge judge. Abi.
Ha.
Baki al Baki.
Emin misin?
Al al.
Dolduruyorum.
Alamıyorum.
Nasıl alamıyorsun abi? Baki Baki.
Sabaha kadar.
Ha pardon. Aldım dayı. Skin, skin de güzelmiş dayı ya. Amına oğlunu vuralım.
Çanta yolda.
Bam.
Bomba dostum yolda.
<laughs>
Dolduruyorum.
Ne?
Çanta yolda.
Abi oraya gitme ha ultiyle ah.
Soldaki de bir türlü ölmedi ki kardeşim ya.
Spike bende. Başka?
O ne lan?
Dolduruyorum.
Ha.
Oy!
<laughs>
Pompalayayım diyorum.
Dur şuradan bir ghost alalım.
Son otuz saniye.
Şunun adını bilenler bir like atsın.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Hmm.
Oo. <laughs>
Son on saniye.
Bilenler. Onu da vurayım mı abi? Bir ace. Salsana lan. Piklemesene kanka, ben vurayım.
Heaven'dır ya.
Erdemli abimizi dinleyelim.
İnerken vur dayı. <laughs> Attı ya.
Bugün çok parça tesirliyim.
Be, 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 şey oluyor değil mi? beşte beş oluyor değil mi?
Tam bela.
Son sayı.
He?
Bundan kim sıkılır ya?
Bela.
Bela
İşte beşte beş abi.
Şarkılar patlıyorum.
beşte beş mi? Tamam.
Aha.
Ver pompalıyı bize ver ya. Çöpe atma. Lazım olur. Ha sıfırlanıyor mu lan her el silah?
Yok. La kullanıyorum.
He?
Evet. Kullanıyor.
He. Ne alalım? iki bin dört yüz money var ya.
Su koyu vermeyin ha.
Al ya bir şey, Spectre'e küçük al.
Tamam. Oha amına koyayım. Geldi geldi. Sağda.
B'de
Şurada.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Al şunu kafana.
Çanta yolda.
Güzel dayı. Devam dayı devam.
Çanta yolda.
Onu da vurun artık.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hadi daha. Abi at köküyü.
Çanta yolda.
Baş üstünde patlat. <laughs>
Ananı sikeyim.
Arkana da atacaksın ki yönüne doğru pushlasın seni, anladın mı? Hani fizik mantığı. Altına, altına atınca yukarı, arkana atınca seni boostluyor öne doğru.
Hani oğlum bomba nerede? Aman sikeyim.
A'da.
Son otuz saniye.
Gördün.
Spike taşıyıcısı.
Çık vur. Niye saat kaçıyorsun lan?
Spike A'da düştü.
He?
Niye saat kaçıyorsun lan? Niye saat kaçıyorsun?
Biraz uzak dedim, açayım dedim de. Oğlum bomba A'da ne yapıyor la? Ay amına.
Ben de bilmiyorum vallahi.
Savunan başlangıcında biri var.
Son on saniye.
Baba zaman bitti ha.
Ee bitti bu.
Sen shift shift basar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur lan ikisini. Çık. Çık çık çık. Zaman bitti lan. Ay.
Gel dayı.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece.
Hayda yetmiş sekiz tane bambam kalmış sadece.
yetmiş sekiz ne? Kardeşim ya.
Gönder gönder. Phantom Phantom gönder.
Ben mi?
Ha. Oy oy oy.
Var mı bana alan?
Şimdi tadını bilenler.
İyiymiş lan. İyiymiş lan dayı. İyiymiş oğlum lan.
Kanka bunu çok kötü.
Ha?
Ben sevmiyorum şahsen.
Sesi falan iyi, ne bileyim. O satan ib satan ibne kimdi ya o satan ibne?
Bak şimdi bak abi bak nasıl çıkıyorum bak.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Gördün mü hareketi? Ama yardım edin lan.
Baba aldım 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 trade'ini aldım ya.
Kızdım ama. Dolduruyorum.
Yarrağı yedik amına kodumun oğlu.
Ha, trade al.
La biri çıkıp trade'i bassın.
Aldı.
Güm. Ah, Kızdım ama.
Kanka üçü de dip dibe bekliyor ama gördün mü oradaki sahneyi?
Ayakta kalan son oyun.
Amanızı sikeyim.
Spike A'da düştü.
Üç tane malla oyun oynuyor ya.
Kanka dip dibeler la, çok dip dibeler la.
Oha, parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama acıyor.
Atayım mı bir daha?
Yok abi ben operatör oynayacağım da sen bana şunu atsana ya. Aa, kendin anlat, kendin anlat, kendin anlat. Al onu ama at bana.
Var mı bana alan?
Oy, şunun tadını bilenler bir like atsın.
Ben ne alayım?
Oy. Emir Malı bize haber verin dedi de kendi indirmesi önemli zaten.
Dolduruyorum. Biz çalalım, onlar oynasın.
Bizimki değil ki.
Kral ya.
Çanta yolda. Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ah, kızdım ama.
Gel lan operatörle sen kimsin de o ulti açıp beni vur.
Çanta yolda. Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Ultilere bak. Hepsi Heaven'a attı. Bir tane adam ölmedi.
Ben de öyle yaptım bu arada.
Eğlenmeye hazır. B'de düşman görüldü. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ah, kızdım ama. Bir düşman kaldı.
Ah be. <laughs> Ultimi öldü.
<laughs> Güzel uçtu ya o dayı.
Saldıranlar kazandı.
Yatın oğlum aşağı.
Yat oğlum. Yat lan.
Sen vuruyormuşsun, benim bombaya ölmüş Armutcan.
Aynen.
Ay.
Eline sağlık biraderim için. Neydi bu modun adı?
Kopya.
Kopya kardeşim. Kopyayı beğenmeyi unutmayalım lütfen.